21 Haziran 1867'de 32. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz, Fransa'da düzenlenen İleri Teknoloji Sanayi Fuarı'nı görmek amacıyla tarihi bir adım atar. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu tarihinde bir ilk olarak kayıtlara geçer. Abdülaziz, savaş amaçları gütmeden Paris sergisini ziyaret ederek dünyadaki teknolojik gelişmeleri görmek istemektedir. Padişah, 28 Haziran'da oğlu Yusuf İzzettin, Veliaht Murat, Şehzade Abdülhamit ve geniş bir heyetle birlikte Fransa'ya ulaşır. Paris'te 3. Napolyon'un konuğu olarak Elize Sarayı'nda konaklar. Sultan Abdülaziz'in Fransa seyahatinin ardından İngiltere'yi ziyaret etmesi dikkat çeker. Ancak bu seyahat öncesi küçük bir kriz yaşanır. Çünkü padişah, Osmanlı toprakları dışına ancak fetih için çıkabilirdi. Bu sorunu çözmek için bir çözüm bulunur. Abdülaziz